Samsunspor bölüm 4'teyiz. Evet, yeni sezon takım kadromuzu 3-4-1-2'de devam edeceğiz bu sene. Gerçekten ortalama anlamında 78'leri bulan bir takım kadrosu görüntüde. Bütçe olarak yeni sezon başında bize 15 milyon euro bütçe vermişler yaklaşık. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kal. Zaten gruplardayız. Spor Toto Süper Lig'de de lig şampiyonluğu. Hedefler bunlar. Hedefler kolay değil. Sezonun ilk transferini yapıyoruz. Stoper hattına Luis Binks. 21 yaşında 72 gene sahip ve çok da büyük potansiyeli var. Lovato'ya çok iyi bir teklif var. 23 yaşındaki genç stoperimize ama 81 geni var. Bu adamı satarsak sonrası nasıl olur bilmiyorum. Bir teklife bakmak istiyorum. Ya 55 milyon euro civarına neden olmasın? Bu arada Cesar Huerta için de iki tane teklif var. İkisinden de yaklaşık 26 milyon euro civarında bir para isteyeceğim. Hatta 25.900 yapalım şunu. 20 üstünde teklifleri açayım. Huerta için Villarreal 24 milyon euro veriyor. Yani 19.800 kesinlikle kabul edilebilecek bir teklif değil. Muhammed Demirci'ye teklif var. 4.600 satılabilir. Evet. Ertuğrul'u Porto istiyor ama burada Lovato durumuna bakacağız. Lovato satılırsa işler o zaman biraz değişir. Şimdi bu transferde iki tane faktör var aslında. Adam hem sağ orta saha hem ofansif orta saha oynayabiliyor. İki yerde de rotasyon olarak çok da iyi kullanılabilir. Böyle saçma bir takas teklifi olamaz yalnız. 6.1'e çıkardım teklifi. Endao gelmek üzere 8.2 artı %10 pay, 7.2 artı %10 pay. Bu kabul edilebilir bence hocam. 8.2 artı %10 pay. Lovato'yu bu sefer Chelsea istiyor. 61.700'e kadar piyasa değeri varmış. Şöyle 60 milyon euro yapalım. Bondar gitmeyecek. Bondar'ı satmak istemiyorum. Van der Bremt aslında bir sene kiralayıp seneye satsak nasıl olur ki Van der'i? 6 milyon euro çok az geldi bana nedense. Ya da satalım gitsin ya. Zaten sağ bek kullanmıyoruz. 56.600. Lovato Chelsea'ye gidebilir. Emre Demir'i kiralamak istiyorlar. Onu reddettim. Emre Taşdemir kalır bu takımda. Ertuğrul da şu an için satılmayacak gibi. Forvet rotasyonuna gelecek isimlerden biri diye düşünüyorum. Oraya daha transfer yapabiliriz. Serdar Dursun'u istiyorum. Bilal Sadık artı yok. Bilal'i satmayız. Çünkü Bilal potansiyelli genç bir oyuncu şimdi. Aldığımız adam 31 yaşında. Sol orta sahada Türkiye Ligi'nin bence yani üst düzey kanat oyuncularından biri. Çünkü çok hızlı. Hızlı olduğu için Türkiye Ligi için fazla geliyor açıkçası. Hızından kaynaklı biz de transfer edeceğiz onu. Onyekuru artık Samsun'da. Stoper'e çok önemli bir transfer yapacağız. Joel Matip 31 yaşında, 84 geni var. Gelirse burada takır takır oynar. Şampiyonlar Ligi'nde de özellikle iyi işler yapmak istiyorsak Matip'e ihtiyacımız var. 39.600'den inmeyen bir Bayern yönetimi.
37.600 diyorum. Hadi ama. Hadi ama. Ertuğrul'a Gonçalo Cardozo artı bir miktar para. Ertuğrul'u şu an satabiliriz diye düşünüyorum. Valencia'nın teklifini de kabul ediyorum. Ve West Ham'la da görüşüyoruz. Bakalım ne olacak. Ve sezon başlıyor. İlk maç Trabzon'la Süper Kupa maçı. Sezonu açıyoruz. İlk maçı simüle ediyorum. Trabzon karşısında 2-1'lik bir mağlubiyet geldi. Bondar 17'de atılmış. Aslında işler o dakikadan sonra bizim için herhalde iyi gitmedi. Emre Taşdemir'i sol bekten sol orta sahaya nihayet çekebildik. Evet, Ertuğrul'a West Ham'dan da 7.300'lük teklif var. Özellikle sonradan girerek oyuna katkı sağlayabileceğimi düşündüğüm isimlerden biri Cyle Larin. Rotasyona gelecek Binks. <laughs> Daha yeni aldık Binks'i. Öyle takas mı olur? 7.800'e kadar yükselttim teklifi. Ve Beşiktaş'la anlaştık. Ve bence yeni sezon kadrosu artık hazır. Bu sene elimizden geleni yapacağız. Gerçekten transfer anlamında iyi isimleri getirdiğimizi düşünüyorum. İşte takım kadrosu. Yedeklerimiz ve kadro dışında bulunan oyuncuları da gösteriyorum. Ara ara rotasyonda kullanabileceğimiz önemli isimler aldık. Bu arada takımdaki bütün antrenman planlarını ayarladım. Bu sene yine iyi yükselen isimler göreceğiz. Ayrıca sezon sonu bırakan futbolcumuz var. Soner Aydoğdu futbolu bırakıyor. Her şey hazır. Lige Karagümrük maçıyla başlıyoruz. İlk maç. Galibiyetle başlamamız lazım. Bu sene hedefler yüksek. Tomane 2 tane attı. Güzel. İyi galibiyet geldi. Hafta 2 rakip Bursa. Çift forvetle oynuyorlar onlar da. Bizim bir an önce keskinlikleri düzeltmemiz gerekiyor. 2-0. 2'de 2. Bu seneye güzel bir giriş yaptık. Şuradan geçiyoruz. Transfer bizim için tamamdır. Hazır orada gördük zaten. Şampiyonlar Ligi'nde C grubunda City, Villarreal, Lokomotiv Moskovalı grup. Hedef ilk iki tabii ki. Villarreal'le ikincilik için çekişeceğiz. Ama kazanan biz olmalıyız burada. Diğer grupları da gösteriyorum. Diğer Türk takımlara kimlerle eşleşti diye bakın istiyorum. Allah hiçbirinin işi kolay değil sanki. Lige devam. Rakip Konya. 3. hafta stoperler biraz keskinlik anlamında toparlamaya başlıyor. Ve 1-0'lık galibiyet Emre attı. Emre Mor. Abi bir yerde şey yazıyor. Emre çıktı, Emre oyuna girdi. Simülasyonlarla başlayalım. Sonra ne olacağını görürüz. İlk maç Şampiyonlar Ligi'nde Villarreal'le. Haydi çocuklar. Bence yenebiliriz ya. Yenebiliriz. 0-0 kötü bir başlangıç değil diyebilirim ama biz daha iyiydik. Lige döndük. Rakip 21. Ankara Gücü, çok kötü başlamışlar belli ki. 1-1. Evet, tek şutta tek golü atıyorlar. Puanı da almasını bildiler bizden. Önce Fenerbahçe, sonra Lokomotiv Moskova ile oynayacağız. Fenerbahçe'yi yenelim. Keskinlikler artmaya başladı. 1-1. Ozan sonra da Emre atıyor golü, bitiyor maç. İki maçtır <laughs> beraberliğe bağladık. Samsun halkı için bence en kritik maç Şampiyonlar Ligi'nde. Çünkü puanı aldık aldık. Lokomotif'i yenmemiz gerekiyor.
0-0. Üst üste kaçıncı beraberlik? Böyle olmamalıydı. Hatta Villarreal sayınca da üst üste 4. beraberlikmiş. Rakip bu sefer Beşiktaş. Hadi seriyi düzeltmemiz gerekiyor. 3-2. Tomane, Emre ve Fabio Silva. Geldik Hatay maçına. 19. ile oynayacağız. Puan kaybı yaşamamamız gerekiyor çünkü bu maçlar sezon sonunda o kadar kritik olacak ki 2-1. Geriden geldik hem de. Samsun'da kritik maç. City 4 puan toplamış şu ana kadar. Villarreal berabere kalmış onlarla. Biz de kendi evimizdeki bu maçı tabii ki de oynayacağız. Formaları FIFA mükemmel ayarlamamış mı ya? Karışsın diye her şeyi yapmışlar adeta. Hazırsanız başlıyoruz. Rakip çok zorlu ama bugün elimizden geleni yapacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Henry Onyekuru. Onyekuru şimdi orada boşluğu gördü. Tomane'ye aradan müthiş bir pas. Tomane attı önüne. Tomane karşı karşıya. Tomane. Samsun'da öne geçiyoruz. Tomane. Bir kontra atakta çok kritik gol. Pereira bekledi. Onana tekrar. Onana iyi pas Fabio Silva'ya. Fabio Silva'dan Emre Demir'e, Ederson. Bondar o nasıl kontrol ya. Adam o kadar rahat geldi aldık ya. Agüero. Agüero aradan. Son anda Bondar. İyi pas Sterling. Sterling. Hala onda Sterling sol oynadı. Zinchenko. Çekti. Zinchenko. İyi pas Agüero'nun önünden geçti gitti top. Kritik defans hamleleri Ferreira. Ferreira sağ taraftaki boşluğu gördü, aldı Emre Demir. Emre Demir hala top onda. Emre vuruşta geldi. Out attı. Mahrez çekti. Mahrez orta. Bustos. Bustos pas. Maksimenko. Bu arada Rodri, Foden, Bustos, Maksimenko yine çıkardı. Takım inanılmaz yoruldu. 3 oyuncu değişikliği birden yaptık. Gonçalo. Orta geldi. Vuruş. Avut. Laporte. Şimdi Onana. Müthiş pas. Ferreira. Larin. Cyle Larin aldı. Larin verdi de pasını. Fabio Silva. Silva 2 oldu. Son dakikada bitirdik maçı. Fabio Silva. Bernardo. Ve maç bitti. 2-0. Samsun'da City üzgün. Almamız gereken galibiyetlerden biriydi. Bu arada takımı çok iyi kurmuşuz. Hız anlamında etkili olabilecek, böyle takımlara karşı mücadele edebilecek bir takımımız var. Galatasaray 2-1 ile kazandı. Türkiye Kupası'nda ne yazık ki eğleniyoruz. Kupada zaten hiçbir zaman şansımız tutmuyor. 4 yıldır böyle. Antalya, Samsun 3-0. Ligde güzel galibiyet. Ve Şampiyonlar Ligi'ne döndük, rakip City. Bu sefer oradayız. Ben En azından bir beraberliğin grubu öyle karıştıracağını düşünüyorum. Ve 2-1'lik galibiyet geliyor. City'yi bir kez daha yeniyoruz. Matip atılmış. Ona rağmen City elenecek mi acaba grupta? Lige döndük. Rakip Kayseri. Yenersek lideriz. Yenmemiz gerekiyor. Hadi City'yi yendik biz. 2-0'lık galibiyet. Silva ve Emre. Olması gereken bu. Ve hafta 10 rakip Galatasaray. Türkiye Kupası'ndan bizi elemiş olabilirler ama burada yenersek ligde güzel gideceğiz derken 2-0'da burada kaybettik. Joao Novais 2 golü de attı. Asıl maç gibi maç. Yılport Samsun, Villarreal. Hep böyle olur zaten ya. En kritik maçlarda en önemli adamınız olmaz. Matip'ten bugün faydalanamıyoruz. Geçen maç atıldığı için. 1-1 mi? 1-1 bence olur. Kötü bir sonuç diyemem. Şampiyonlar Ligi'nde şu ana kadar işler istediğimiz gibi gitti. Umarım lider oluruz orada. 2-0'lık galibiyet ligde Kasımpaşa'yı yeniyoruz. Bu arada lig de iyi gidiyor. Ama rakiplerimiz şu an için bırakmıyorlar. Baya kıyasıya bir yarış. İlk yarı herhalde böyle gidecek. Başakşehir, Yılport Samsun. Galibiyet gelir mi? 3-0'la hem de çok rahat bir galibiyet geldi. Hem sisteme adapte oldular hem de takım olarak bu sene çok daha iyiyiz. Burada hataya yer yok. Moskova'yı orada yenip biz gruptan çıkacağız. Hatta yendiğimiz takdirde ben lider olabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü City Villarreal'i yenebilir. Hatta yenmeliler, yoksa eğlenecekler. Takım kadrosu artık bu sene klasikleşti. Gidelim maça. Moskova Z. Luis'le başladı. Kamano vurdu, out. Barinov sola iyi pas. Ribos, Kamano. Bu arada 1-1 oldu diğer tarafta ve Ribos burada gol attı. 1-0. Oradaki sonuç konsantremi bozdu ya. Pas, Barinov, Zeluis, Binks. Zeluis indirdi, Barinov atak devam ediyor. Emre önünde kaldı Miranchuk. Miranchuk'tan pas, vuruş. 2 oldu. Dakika 60. Böyle eleniyoruz yalnız. Bir şeyler yapmalılar. Larin. Ferreira. Fabio Silva iyi çekti. Fabio Silva 2-1. Daha 20 dakika var. Her şey değişir. Kamano. Kamano bir de ortayı yaptı. Vuruş da geldi Maksimenko. Korner. Çok kritik müdahale geldi. Onyekuru. Silva. Pas. Larin. Vuruş. Cyle Larin. 88'de beraberlik geldi. Tur gelmek üzere. O kadar kritik bir geri dönüş. Cyle Larin.
Bugünün kritik isimlerinden Bondar aslında. Bondar döndü. Bondar ve maç bitti 2-2. Uf, oynadığım en zor maçlardan biriydi. Çok net söylüyorum. City maçı daha iyiydi ama Lokomotiv ilk golü bulduğu için öyle bir ivme döndü ki onlara. 2-0'dan çok zor oldu. Larin, Larin. Her şeyi kurtaran adam. Turu kurtardı adam ya. Yenilsek 3. biz olurduk. Haydi döndük lige. Trabzon rakip. Bundan sonra kayıpsız geçmemiz lazım bir süre. <laughs> 1-1. 85'te Tomane attı, 88'de gol yedik. Onana da 49'da atılmış. Her şey bizi vuruyor. Her şey bizi buluyor. Şu iki maçı kayıpsız geçelim devreye girerken. Başka bir şey istemiyorum. Bugün iki eksiğimiz var. Onyekuru sakat, Onana cezalı. Onyekuru'ya bakacağım maç sonrasında ne kadar yok acaba? 2-0'lık galibiyet. Sorun yaşamadık maçta. Onyekuru çok kritik bir adam ya. 2 ay yokmuş. Baldır kasında yırtık. Hadi bakalım. Neyse ki bir ay devre arasında gidecek. Bir süre idare edeceğiz. Sol tarafta Enda olacak. Gençler Birliği maçı 3-0. Fabio Silva penaltı kaçırmış. Ona rağmen 3-0. Şimdi neredeyse bir aylık bir tatil var önümüzde. Hem Onyekuru için iyi bir zaman hem de toparlanabiliriz diye düşünüyorum. Devre arası transfer yapmayacağım bu arada. Takım iyi gidiyor. Şunu söylemek lazım. Üçlü savunma rakiplere çok ters geliyor. Şu ana kadar sistemin iyi işlemesi tamamen üçlü savunmadan kaynaklı. 1-1 ile Gaziantep maçı 8 şut atmışız. 4 tane maç toplamda 1-1 bitti bizim maçı da sayarsak. Birlikte geldik yeni Malatya maçı. Hala Onyekuru yok. Bunu da belirteyim. Arada sırada Malatya'daki TT kullanılabilir diye düşünüyorum. 1-1'lik sonuç olmadı. Yine beraberlik serisine başladık. Yalnız puan durum biraz açılıyor. Sıkıntı. Galibiyet lazım. Rakip Sivas. 3 puandan başka bir şey istemiyoruz. 2-1 kaybettik. Haydi bakalım. Penaltı kaçırıyoruz üstüne. Hemen gol buluyorlar. İşler şimdi kızıştı bizim açımızdan. 7 puan farktan kapatabilir miyiz? Hatta maç fazlasıyla 10 puan oldu. Bizim o seriyi yakalamamız gerekiyor şu an. Bu 1-1'ler bizi mahvetti ya. Kaçıncı 1-1 bu? Göztepe deplasmanındayız. O değil, ikincilik de gidiyor böyle galibiyet gelmezse bu maçlarda. Onyekuru geri döndü. 3-2'lik galibiyet golle döndü. Galibiyeti getiren golle döndü hatta. Hazır mıyız? Şampiyonlar Ligi'nde son 16 rakip Dortmund. Bu turlarda ilk maçları hep simüle edeceğim. Sonuçta ilk maçlarda iyi sonucu almamız gerekiyor. 2-2 bence yeterli. Kendi evimizde turlayabiliriz Dortmund'a karşı. Ligde puan farkı 6'ya indi. Kayseri, Yılport, Samsun.
Kritik deplasman. 3-0 Larin sonradan girip gol attı. Tomane sessiz bu ara. Çok kritik fikstürler. Biraz sıkışıklık var özellikle. Matip 85, Bondar 80. İyi seviyelerdeler. Tomane 84 oldu ama şu 0-0 yakıştı mı ya? Rakip 10 kişi kalıyor bir de. Fenerbahçe de kaybetmiş üstüne. Yazık. Tam kazanmamız gereken bir zamanda olmadı. Ankara Gücü maçıyla devam ediyoruz. Kendi evimizdeyiz. 2-0. Bu biraz rahatlattı. Önce Konya deplasmanı, sonra da Dortmund'la oynayacağız. Galibiyet yazar mıyız haneye? 4-0'la yazarız hem de. Müthiş bir galibiyet. Son haftalarda da şut çekemiyor rakip. Onu fark ettim. Hadi rövanş zamanı. Çok dirençli bir takımız. Ama bugün 0-0 yeter. Samsun Dortmund maçı başladı. Tomane Atal'in önüne düştü. Şans anı ve çok etkili geldiler. Ortada geldi. Kafa vuruşu Winks'ten. Sancho'nun önünde kaldı Maksimenko. Emre. Emre Can. Etkili pas Haaland. Olmadı. Bondar. Onyekuru'ya. Onyekuru. Ortaya döndü. Emre Demir. İyi pas. Tomane aldı. Tomane vurdu, öne geçtik. Harika pası harika değerlendirdi Tomane. Silva hareketlenmeyince Silva'ya pas attı. Bu arada ne yapıyor onlar? Hummels'ten büyük hata geldi. Olacak iş değil. <laughs> Pas güzel. Sancho. Matip son anda. Matip. Sancho geçti. Sancho vuruş. Maksimenko bu sefer. Açıyı kapattık. Orta Guerrero'dan kafa vuruşu. Maksimenko ve ilk yarı bitti. Emre Demir. Emre Demir çekti. Emre. Ferreira. Şimdi Larin. Larin vuruş geldi Bürki. Cyle Larin. Ana hemen oynadı. Ferreira'ya. Ferreira. Larin'e. Larin aldı topu. Yok offside dedi hakem. Cyle Larin 2 oldu. Şampiyonlar Ligi golcüsü adeta Cyle Larin. Baskı var. Onana gitti aldı. Onana. Onana. Pas güzel. Fabio Silva üçledi. Bitti bu iş. Dortmund Almanya'ya dönsün diyor Fabio Silva. Ferreira şimdi Cyle Larin. Ve maç bitti. Çeyrek finaldeyiz. Evet, lige döndük. Trabzon, Yılport, Samsun. Kazanmamız gereken maçlardan biri. Artık her maçı kazanmamız lazım. 2-0. Fenerbahçe ile aramızda sadece 2 puan fark kaldı. Bundan sonrası öyle kritik ki. Samsun Başakşehir 3-0. Devam. Çeyrek finalde rakip gibi rakip. Real Madrid, Yılport, Samsun. O kadar takım varmış. Ajax, Zagreb, Roma. Bize gelen Real. İlk maç. Simüle edeceğiz bu maçı. Ve iyi sonuç almamız gerekiyor. Real, Samsun 3-1. Of, Onyekuru. Ya 1-1 olmuş maç. Niye atılırsın şöyle bir maçta ya? Çok zorladı. Çok zorladı işleri.
Ve bir sonraki maçta Onyekuru'dan yararlanamamak da kötü. Bursa ile oynuyoruz ligde. Aradaki maç 2-2 bitti. Her şey bizim elimizde bugün. Onyekuru yok. Formaları ayarlayayım. O kadar kötü seçmiş ki yine. İki farklı kazanmamız gerekiyor. Onyekuru yok solda. Emre'yi oynatıyorum. Bugün 3 tane Emre oynuyor maçta. Samsun Real maç başladı. Silva, Tomane, Rodrigo. Rodrigo ile geliyorlar. Rodrigo orta yaptı. Matip. Sakatlık var. Hayda. Matip. Olacak iş değil ya. Her şey aleyhimize işliyor. Bu pozisyonda mı sakatlandı? Yani nasıl ayağa dönmüş adam. Onan engelledi Emre. Şimdi pas Ferreira'ya. Ferreira sola Emre Taşdemir'e. Emre boşluğu değerlendirebilecek bir Emre devri. Atak devam. Emre Taşdemir. Emre şimdi bir orta. Vuruş Fabio Silva. 1-0 oldu. Vuramadık bile. Çarptı top. Benzema. İyi döndü Benzema. Rodrigo. Benzema. Kapat orada Maksimenko. Kapat orada. Yani o açıdan da gol yeme. Valverde Bings'ten kurtardı. Valverde geliyor. Valverde vuruşta geldi Maksimenko. Fabio Silva. Tomane'nin koşu yoluna. Tomane. Tomane. Vuruş geldi. 2-1. Bitmedi bu iş. Tomane. Al topu hadi. Tuttu Emre Mor. Son bir şans olur mu? Sağ tarafta boşluk da var. Emre Mor. Pili de bitti Emre Mor'un. Emre Mor. Atak devam. Hadi. Nasıl bitirirsin burada? Burada nasıl bitirebilirsin ya? Evet, bir şutta 2 gol atmışız bugün, öyle söyleyeyim. Zor zor. Yani şu an bu güçle Real'i elemek zordu 3-1'i. Yazık oldu. İlk maçta o kadar kötü sonuç almasaydık belki. Bundan sonra ligde elimizden geleni yapacağız. Bir de Matip ne kadar sakatlandı ona da bakmak lazım. Bu maçtan sonra bakalım. 1-1. 4'te penaltı kaçırmışız. Matip ön çapraz bağı 7 ay. Abi Samsun'un başı sakatlıklardan kurtulmadı. 7 ay ne ya? Bu nasıl bir sakatlık? Döndük lige tekrar. Malatya Samsun maçıyla devam ediyoruz. Vallahi ligde de şey gitti ya. Böyle bir sakatlık olamaz ya. İvmeyi kaybettik. Moraller çöktü çöktü. 7 ay ne? Real maçı takımın dengesini sildi süpürdü. Bu sefer de ofansif orta sahada eksik var. Enda oynuyor. Oynar orada. 2-1'lik galibiyet. Evet, arada 6 puan fark var Fenerbahçe ile.
Çok hafta var evet ama bilmiyorum çevirebilir miyiz? 2-1 Endao 79'da attı. Puan farkı 4. Samsun geri dönebilecek mi? Muhtemelen Emre Demir'i de bayağı kaybettik. Endao çünkü oynuyor orada. 3-0. Rakipler de kazanmış. Emre Demir'e bakalım. 8 hafta yokmuş. Köprücük kemiğinde kırık. Sezonu kapattı. Takımda olanlar şaka gibi şaka. Neyse Endao var en azından orada. Bir şey diyemiyorum. Kasımpaşa 1, Samsun 1. Herhalde havlu attık. Fenerbahçe puan kaybetmiş, Beşiktaş kazanmış. 76, 75, 71. Bütün fikstürün toplandığı son haftaya gidiyoruz. Bir galibiyetle başlamamız şart. Yılport, Samsun, Galatasaray. Hadi. Başaramadık. Bundan sonra zor. 4 hafta Fener'le Beşiktaş'la oynayacağız. 12 puan toplamamız gerekiyor şampiyon olmak için. 4'te 4 yaparsak belki. Ama biri 39 hafta oynayacak. Hangisi o 39 oynayacak olan? Bir de Fenerbahçe ile ikili avaraj. Emre Mor da sakatlandı. Emre Mor da 3 hafta yokmuş. O da sezonu kapattı. Ne diyebilirim ki? <laughs> Bu kadar sakatlık fazla ya. Samsun Beşiktaş ilk maç. 1-1 bitti. Biz de bitirdik. Bundan sonra ikincilik için oynayacağız. İkincilik de kolay değil ki. Binks eksik bu maçta da. Abi <laughs> yakında oynayacak adam kalmayacak takımda ya. Bilal Sadık 11'de. Fenerbahçe deplasmanı. 4-0'lık galibiyet ama yani ne diyeyim ki ben. Her şey bizim başımıza geldi. Rakip Denizli bu sefer. Denizli deplasmanı. Piller bitiyor zaten üst üste olduğu için maçlar. Neyse ki 2-1'lik galibiyet geldi burada. 78 olduk. Abi böyle bir şey olamaz ya. Son maç öncesi Tomane'de de 2 hafta sakatlık var. Çekme varmış onda da. <laughs> Sivas maçı öncesi bir oyuncu daha kaybettik. Sonuç 2-0. 39. maç kimdi? O bize de denk gelmedi. Genelde bir tane maç olurdu. Karagümrük'teymiş o. İddiasız takımda <laughs> fazladan maç var ya. Şuna bak. Şaka gibi. Bence o 12 puanlık fikstürden 10 puan çok önemliydi bizim için. Ama yok işte bu kadar. Sonuna kadar mücadele ettik. 2 puanla kaçırdık şampiyonluğu. Seneye işler umarım istediğimiz gibi gider. Kasımpaşa Konya düştü. Hatay'da playoff oynayacakmış. Türkiye Kupası'nı Adana Demirspor kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Roma mı almış?
Ya Zagreb Roma eşleşmesine bak be. Yarı finalde şöyle bir rakip gelse biz finaldeydik. Real de Atletico'ya elenmiş. Abi şanssızlık ya. Takımdaki gelişmelere bakıyoruz. Binks 77 oldu. O 80 üstüne çıkar yeni sezonda. 82'miz var Onana. Muhtemelen Onana'yı satabiliriz. Fabio Silva 85 oldu. Yani daha doğrusu kimin değeri daha yüksekse o satılır muhtemelen. Fabio Silva takımın en iyisiydi. Onana ile Ferreira inanılmaz asist sayılarına ulaşmış takımda. Maximenko bence iyi bir sezon geçirdi. Gelelim bakalım. Fabio Silva 80 milyon euro olmuş. Seneye o gider. Muhtemelen o gider. Ligde gol kralı Güven Yalçın Beşiktaş'tan. Asist kralı bizden Ferreira. Gol yemeyen maç sayısında Maximenko 19 maçta yemedi. Yazık. Yani daha iyi olabilirdi sezon sonuna geldiğimizde. Bu tablo beni memnun etmedi açıkçası. Videonun sonuna geldik bu arada. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kıyasıya rekabette yeni sezonda görüşmek üzere. Hoşçakalın.